Evet arkadaşlar, Uçan Karavan kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Ee, size bugün dolaplarımızı tanıtacağım. Ee, dolaplarımız oval. Ee, gördüğünüz gibi hepsi Uçan Karavan imalatıdır. Komple her şeyle. Ee, ovalli kavak kontradan yaptırdık arkadaşlar. Yaptık. Ee, ustamız Naki Özbudak'ın ellerine sağlık. İşçiliği tamamen ona aittir. Ee, tasarımını biz gerçekleştirdik. Ee, bütün kullanılan ürünleri biz tasarlayıp e, uyguladık. Bu şekilde L E D ayrıntısı da var. Gömme L E D de takabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, karavan yaptırmak isteyen arkadaşlar ya da karavan firmalarına siparişleri olursa bu şekilde e, yapabiliriz arkadaşlar. Bize ulaşabilirsiniz e, irtibat numaralarımızdan. İstediğiniz boy, ebat ve renginde, ceviz rengi olur, siyah olur, beyaz olur, gri olur. Siz hangi rengi dilerseniz o renkte yapıp e, ürünleri teslim edebiliriz. Dediğim gibi firmalar olabilir, kendine karavan yapan arkadaşlar olabilir. E, yani karavanda şu ovallik önemli arkadaşlar. E, bunu sağladık ve gayet estetik bir görüntüsü var. E, dediğim gibi ustamız Naki Özbudak, onun işçiliğiyle Uçan Karavan imalatıyla sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bir de şu şekilde e, onu da belirteyim. Gazi Mahallesi Kağıthane'de e, bu bölgede mobilya imalatımız devam ediyor. Tuzla'da e, Umut kardeşimiz T V T Karavan'la beraber orada A'dan Z'ye karavan imalatımız da başlamıştır. E, yurt dışından gelen kara araçlar olabilir. Halkavanlı karavanlar, motokaravan, çekme karavan hepsi yapılıyor arkadaşlar. Kartal'da da şubemiz var. Bilginiz olsun. Pendik'te. Pendik'te de şubemiz var. Yani Pendik, Tuzla, Kağıthane ve Gazi Mahallesi'nde karavan üretmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere.